Kazakistan Dışişleri Bakanlığı İsrail-Filistin çatışmasına ilişkin açıklama yaptı. Kazakistan'dan İsrail'e uçuşlar da askıya alındı. Ayrıntıları alacağız şimdi. Caner Salıbay da Astana'da bizi bekliyor olacak. Caner, hemen sözü sana bırakalım.
Teşekkürler Çiğdem Özdemir. Evet, Kazakistan Dışişleri Bakanlığı İsrail'deki çatışmalardan sonra açıklama yaptı ve Dışişleri Bakanlığı yaptığı açıklamada Kazakistan çok sayıda sivilin ölümüyle sonuçlanan Filistin-İsrail çatışmalarının ciddi şekilde tırmanmasından duyduğu derin kaygıyı ifade ediyor. Tarafları durumu barışçıl bir şekilde çözmek için siyasi araçlar aramaya ve sadece iki ülke arasında değil, Orta Doğu'nun tamamında durumun daha da tırmanmasına yol açabilecek eylemlere başvurmamaya çağırıyoruz açıklamasını yaptı ve Kazakistan Tel Aviv Büyükelçiliği ve Kazakistan'ın Air Astana şirketi arasında şu anda bölgede çalışmaların devam ettiğini açıkladı. Kazakistan'ın Tel Aviv Büyükelçiliği ise İsrail'de bulunan vatandaşlarımız ile sürekli temas halindedir açıklamasını yaptı. Bugün de Kazakistan Dışişleri Bakanlığı'nda bir toplantı yapıldı ve Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Aybek Smadiyarov son durumla ilgili bilgi verdi ve şu anda da 118 Kazakistan vatandaşının ülkeye dönmek istediğini açıkladı. Şu anda da Büyükelçiliğin yardım hattı çalışmalarını sürdürüyor ve ülkede bulunan Kazakistan vatandaşlarının listesi oluşturuluyor. Son verilere göre Gazze şeridinde aralarında Kazakistan pasaportu taşıyan 25 ailenin yaşadığı açıklandı ve bunların çoğu Filistinli vatandaşlarla evlenen vatandaşlarımız açıklamasını belirtti. Dışişleri Bakanlığı'na göre İsrail'deki son durumla ilgili Kazakistan vatandaşlarının güvenliği konusunda tüm tedbirler alınıyor. Smadiyarov yaklaşık 400 Kazakistan Cumhuriyeti vatandaşının daha İsrail topraklarında bulunduğunu ve onların kayıtlarının olmayabileceğini açıkladı ve İsrail'de hayatını kaybeden Kazakistan vatandaşlarının olmadığı bilgisini verdi. Şu anda da 77 kişinin Tel Aviv'de bulunduğunu, aynı zamanda 5 öğrencinin İsrail üniversitelerinde eğitim aldığını açıkladı. Ayrıca 30 Kazakistanlı vatandaşın tıp kurumlarında staj yaptığını belirtti. Kazakistan'ın Tel Aviv Büyükelçiliği ülkede bulunan Kazakistan vatandaşlarına önemli bir duyuru yaptı ve Büyükelçilik tüm Kazakistan vatandaşlarına, özellikle de ülkenin güneyinde bulunan Kazakistan vatandaşlarına İç Cephe Komutanlığı'nın talimatlarına uymalarını ve güvenli yerlerde kalmalarını tavsiye etti. Aynı zamanda Büyükelçiliğin yardım hatları vasıtasıyla ülkeye dönmek isteyen vatandaşların isimlerinin belirtebileceğini açıkladı. Kazakistan'ın Air Astana şirketi ise Tel Aviv'e uçuşlarını durdurdu. Şirket tarafından yapılan açıklamada Tel Aviv'e yapılacak tüm uçuşların bir sonraki duyuruya kadar askıya alındığı açıklandı. Şirket bugünden itibaren Tel Aviv'e uçuş biletinin satıldığını da durdurdu diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.
Teşekkür ediyoruz Kazakistan'dan Caner Salıbay'a.